Var tuvalet var mı?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, yine bir mola yerindeyiz. Arkadaşlar Edirne'ye çok yaklaştık. Ve ben çalılıkların arasında uğur böceği buldum. Almayı deneyeceğim. Yazıktır, sonra da bırakacağım, merak etmeyin. Şu tarafı.
Gelincikler artık toplasak.
Kaka mı yapıyor? Elime bir şey yapıyor ama. <laughs> Harbiden. Rüzgar var. Allah. Ters döndü. Şurada duracağım. Çok tatlı. Değdiğimde hemen hareketlendi. Allah dur, kaçma. Lütfen kaçma. Lütfen kaçma. Ah, babaanne baksana. Uğur böceği.
Gelincik tarlasına gidiyor mi?
Babaanne baksana.
Ay ne güzel uğur böceği.
Arkadaşlar tarlaya, gelincik tarlasına doğru gidiyoruz.
Gel bakalım gel.
Elimi gıdıkladı. <laughs> Tuvaletini yapıyor gibi davranıyor. Korkmaya başladım ben. <gasps> Arkadaşlar harika. Bir saniye.
Ay ne çok var orada. Ay bir sürü.
Gelincik tarlası. Burada Uğur böceği de hala elimde.
Güzel.
Gelincik tarlası. Çok güzel. Bir de çiçekler de var. Uzaklaştırayım. Babaanne.
Ha?
<laughs> Çok tatlı. Şöyle tuttuğumuzda yukarı çıkıyor diye biliyorum ben bunları. Ay çok gıdıklanıyorum. Rüzgardan koruyayım ki uçmasın. Ay. Hayır uçacak uçacak uçacak. Hayır hayır uçma uçma. Şş, şş, oraya girmene izin veremem. Uçarsın öyle yaparsan.
Da yakından çek.
Şş, ben bunların şeyini biliyorum arkadaşlar. Yani öyle parmak ucuna çıkıyorsa uçacak demek. Neyse hadi uçsun. Şu çiçeğe kon. Dur bir saniye. Telefonu düşüreceğim diye korkuyorum. Evet çiçeğe çıkıyor. Çıktı ve bıraktım. Ya yazıktır ya hayvan. Çiçekte. Arkadaşlar burada ay çok güzel. Keşke oraya inebilsek. Ama yılan falan vardır. Şimdi gelincik tarlasında yani her şey olabilir. Çok güzel.
Tarlalar da var. Şöyle gidelim. Bir tane var. Dikenli midir?
Yok.
Ama içinde böcekler var. Ay arı var. Bismillahirrahmanirrahim.
Değil babaanneciğim.
<laughs> Papatya mıdır nedir onlar? Beyaz sarı bir şey. Çok güzel.
Şunları yakından çek İpek.
Bir saniye kardeşimin yanına gidip geleyim. Ne oldu?
Kardeşim değil mi?
Aa, gitti.
Benim elime de gelmişti. Ben oradaki bir tane papatyanın üzerine bıraktım. Papatyayı bıraktım Hacer. Onu da buraya oraya bırakalım mı? Kardeş olurlar.
Hayır, hayır benim kardeşim o.
Ne? Daha nereye kaçıyorsun? Elimi gö- Tamam getir elini.
Benim o, benim o. <laughs>
Yani zaten yıkamıyorum, etmiyorum.
Ayağın çamur oldu.
Bir yere
Heh.
Çamurda niye durdunuz özellikle?
Bilmem.
Ayaklarınızı yere sürtün.
Gel Hacer.
Temiz yere. Sen de sürt Ece.
Ayağımız çamur.
Hadi gidelim.
Hadi. Arabayı binerken de çekeceğim.
Hadi. Hemen gidiyoruz. Tamam.
Vallahi uğraş. Ara.
Arabada
Ayaklarım pis, kurtardım.
Ayakları pis, ayakları pis babaanneciğim.
ölür Hacer'cim mor böceği, öyle olmaz.
Geldi ayakkabısına gel.
Top oynar.
Durmuyor.
Gitti. Babaanneciğim ayağın çamurlu, ayaklarını yere koy.
Arkadaşlarının yanına gider o.
Çıkaralım mı ayakkabısını onu?
Çıkarmayalım.
Böcek sinek girer İpek. Beş dakika kapat.
Elini çek o.
Bay bay Uğur.
Aa arkadaşlar cam ıslandı. Soba. Ağzımda bir şey mi var?
Bay bay Uğur böceğim.
Yokmuş, tamam. Bir şey var gibi geldi de.
Ömer Asaf'la da Uğur böceği görürsem Emel teyzemi göster.
Tamam Emine teyzen.
Emine teyzemi.
Ömer Asaflar'da Emine teyzen.
Ömer Asaf'a
Çıkayım hemen ya.
Neyse arkadaşlar.
Ne?
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.